Evet. En iyisi evime gideyim ben. Of of ya. Bak lan bunu. İşte onu size. Dun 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 dun. Ne yumruk atıyorsun lan bana? Yeşil gözlü sana diyorum, ne yumruk atıyorsun? Yeşil gözlü. Öylesine atıyorum. O zaman ben sana tokat atarım. Sen bizim zaten arkadaşımızı dövmüşsün. Yalancı yeşil gözlü gel. Senin işini bitireceğim şimdi. Ya. Daha açık bile biraz hava alayım bari. Kimsin lan benim arkadaşımı vuruyorsun? Ne oldu yeş yeşil gözlü? Ben de yeşil gözlü dalga gelme, seni döverim ha. Demek ki kafa atarsın ha. Sen benim arkadaşımın işini bitirdin. Yeşil gözlü köylü kardeş. Ma demek ki mahallenin kekolarsınız size. Dün de evimi me meğerse kim soymuş? Meğerse evimi siz soymuşsunuz. Sen bizim demek ki arkadaşımızı mı dövdün ha? Evet, sizi döverim. O yumruğu bana atmayacaktın yeşil gözlü. Bir tane daha yumruk attın ha. Bir demek ki bana bir tane daha yumruk atarsın yeşil gözlü. Yeşil gözlü ve Eren kavga ediyordu. Ben yani en güçlü adamlardan birisiyim. Yeşil gözlü gel, seni döveceğim, erkek sen gel. Ben yani en güçlü adamlardan birisiyim lan. Aynen. İmparator ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Siz burayı ele geçirmek için geldiniz. Sizi biliyorum. İmparator ve İmparator ailesi versus Mafya Keko köylüler. Hepsi Eren'e karşıydı. Hepsi Eren'i arslıyordu. Hepsi Eren'le kavga ediyordu. Hmm, yeter. Demek ki siz benim evimi soyanlarsınız. Hepinizin işini bitireceğim. Mahalle, bizim mahalleye gelmişsiniz. Hava atıyorsunuz biz kekoyu diye. Sıra sende. Bak oğlum, ben, ben en kaslı adamıyım. Yeşil gözlü bak. Kendini en kaslı adamı mı zannediyorsunuz? He, zannediyorum. Köylü ve Eren kavga ediyordu. Eee Derbe senin işini bitireceğim.
Ben İmparator ailesiyim. İmparator ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Demek ki benim mahalleme gelirsin.
Age of üç henüz tam çıkmadan ölen bir verilere bakıyoruz.
Al lan sana. İşte bu, şuraya atladım şimdi. Tırmanayım bari. Evet, sıra sizde.
İran ve
Seni döverim, asıl ben seni döverim. Gel buraya.
yıllardır süregelen son perdesi.
Asıl ben seni döverim be.
Her iki ülke de kendi güvenliğini, bölgedeki etkisini ve ideolojik durumunu koruma mücadelesi veriyor. Ama bu diplomasiyla sınırlı değil.
Köylü ve Eren kavga ediyordu. Eren imparator çünkü onlardan büyük bir intikam alacaktı.
İran'ın uzun zamandır geliştirmiş nükleer konusu İsrail ve Amerika'nın canını sıkıyor. A B D yıllardır geçirmek için çeşitli ambargolar uyguladı ancak İran vazgeçmedi.
Onu da yere serdim.
İsrail ise bu duruma dur demek iki bin yirmi beşte İran'ın Natanz, İsfahan ve Tahran'daki nükleer tesislerini vurdu.
Sıra sıra bunda. İkisi de kavga ediyordu tabii ki de. Onu aşağı attım ben.
Bununla da yetinmedi ve İran'ın üst mertebedeki insanlarını nokta atışı hedef aldı. Ancak İran'da aynı günün akşamına bilinmez bir geldi ve Tel Aviv'i ateşler içinde bırakarak misilleme yaptı.
Hop hop. Ha, sıra öbürlerinde.
İki taraf da birbirlerine füzeler ve drone saldırılarıyla saldırmaya devam etti.
Hop. Hop. Zıplamıştı yukarı kadar.
Henüz resmi bir saldırı bu ihtimalleri
İmparator ailesinin gücünü siz daha bilmiyorsunuz be. Ama kardeşim benim yumruğum çok güçlüdür.
İran İran komşularına saldırdı.
Gözümün yeşil olduğuna bakma.
İran bir Irak'ı vurdu.
Sana buradan bir kafa atarım.
İran, Irak üzerinde stratejik noktalara, özellikle A B D üslerine saldırılar düzenlerdi.
Eee.
Pek de güçlü askeri varlığı olmayan Irak bir iki aylık gibi bir süre sonrasında teslim olurdu. İran sonrasında hedefini Azerbaycan'a çevirirdi.
Hop. Gel lan buraya bot köylü.
Azerbaycan'a saldırmasıyla bölgedeki tansiyon zirveye ulaşırdı. Türkiye kardeş ülkesinin saldırıya uğraması sonucunda İran'a savaş ilanı verdi.
Hepinizi döveceğim.
A B D de İran'ın genişlemesine saldırıları düzenledi.
İmparator ailesi bir milyon kişilik dev ailedir.
İran'a Azerbaycan'a
Hatta bir milyon kişilik değil, iki milyon kişilik.
İran rakipleri karşısında büyük bir Azerbaycan ufak tefek başarılar gösterse de kötü sonuçlar alırdı.
üç milyon kişilik, dört milyon kişilik, beş milyon kişilik İmparator ailesi dev ailedir.
Üstüne Güney Azerbaycan Türkleri ayaklanıp bağımsızlığını ilan